Arcean Gaming'den herkese merhabalar. Bugün Minecraft Hardcore Survival oynayacağız. Yani ölünce doğamayacağız. Zorluk ayarı en zorda. Açıktan ölme var. Her şeyi hızlıca yapmamız lazım. Zamanımız tabi değişiklik yoktur umarım. Burada gördüğünüz gibi. İnşallah ölmeden ilerleriz. Seed yazmadım. Ne gelirse artık hayrımıza. Tabii yüklenmesi biraz uzun sürebiliyor. Ve geldik. Aa, domuzlar. Tavuklar. Güzel. Domuz etimizi bulduk. Dur, dur, dur. Dur lan. Lan dur git. Allah, mağarada var. Oy. Alana bak. Allah'tan seed yazmadım ha. Gel lan. Olmaz, kaçma. Salak, kaçtığın yere koyayım. Üstüme geliyor amele. Gel seni de keseceğim. Ya. Evet. Öl. Öl. Ölsene. Oğlum bak. Git. Siz çabuk ölüyorsunuz. Sizleri öldürür. Oğlum bak. Lan. Lan salak. Ha, basın gidin. Yeter bana beş tane. Hadi. Arkadan ses gelebilir. Hop hop. Ne gerek yok. Ee, böyle. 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 Burada böyle kazma yapıyoruz. Takip ederseniz rehber gibi de olabilir seri. Ve yapmamız gereken şeylerden ilki odun toplayıp taş toplamak. Bir de et. Hmm. Daha bir kömür bulursak çok hayra geçer. Ne kadar şey ettiniz ya. Benim sesim gitmeyecek. Müziği kapat zaten. Ne kadar şey konuştun sen tavuk. Hop.
Hmm. Hadi şunu bir yirmi yapalım. Hadi yirmi bir var. Ben buraya küçük bir ev mi yapsam? Yok ya, boş ver. Gel bakayım. Şimdi bir. Bir kılıç. Şimdi gelin lan. Lan. Yeah. Nerede la o domuzlar? Oğlum. Hmm, öl lan. Hı, o et vermedi. Şu, oha. Bayağı bir yer şey var. Öl. Tavuklar ölün. Et. Allah. Zombiler zombiler. Al şunları da almamışım. Hop hop. Burada domuz olması lazımdı. Domuz yok. Neyse olmaz. Ee, söylediğim gibi biri aniden odaya dalınca kapatmak zorunda kaldım. Hemen kaldığımız yerden gördüğünüz gibi bu sefer aynısının buraya tahta koymuştuk. Yerine taş koyarak taş kazma yapıyoruz. Ama böyle mesela kürek de yapılabilir. Spade ne? Shovel değil miydi o ya? Neyse, e, başka böyle bir, bunu şimdi yapmayacağım ama o bir tarlalar için, bu da bildiğiniz gibi balta. Balta tahtaları ve ağaçları hızlı kesmeye yarar. Ama ben şurada bir yerde mağara. Evet. Buradan bir şeyler çıkar ya. Ha, demir. Evet, bu gördüğünüz şey demir oluyor. Tabi orada zombi. Allah. Atla. Hop. Maşallah. Tamam, iron pickaxe'imiz olmuştur. Ama şimdi ben daha da insem çıkamayacağım yukarı. Videoda görünmeyecek. Ah. Nasıl mağara lan bura? Zombi sesleri. Eyvah. Çok yakından canavar sesleri geliyor. Allah! Ne oluyor, göremiyorum. Öleceğim lan. Yok oğlum, daha serinin ilk bölümü. Bir ok yedim mi ölüyorum var ya. Creeper gelmesin de şimdi. Bak Creeper'dan korkarım ha. Aman diyeyim. Şey görünmeyebilir videoda ama yani parlaklık açık, bilemiyorum. Öleceğim lan, öleceğim. Nereden çıkıyoruz?
Fare sesi ne alaka ya? Nereden geldim? Nereden çıkacağım? Yok, aşağı değil. Yukarı lan, yukarı. Ananı! Hay! Yok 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 yok. Hay! Ananı! Ananı sikeyim. Abi ya. Tamam. Baştan başlıyoruz. Bir daha da öyle dalmak yok. La Allah'ım, daha baştan ya. Of. Ben fazla yaşamam. Oh. Güzel bölge. Ya ben jungle sevmiyorum. Jungle da kasıyor oğlum, kasıyor. Vay, burada da mı? Hı, güzel seed ama kasıyor. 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 Domuzlara ölüm. Ama ilk önce pickaxe yapımları. Çok güzel öldüm ya. Lanet olsun. İnşallah seri uzun sürer. Bir <laughs> yapmayın ya. Allah Allah. Atarlandırıyorsunuz beni. Ver bakayım şuradan biraz taş. yirmi tane toplayacağım. Şöyle ben hepsini birlikte toplamayı çok seviyorum. Nedenini bilmediğim halde. Allah. Şimdi gelin. Bu arada hardcore'da böyle pek durmanızı tavsiye etmem. Her an düşebilirsiniz. Hı, bu kadar yeter. Geçen de de yirmi bir tane topladık. Hmm. Size öleceğiniz şimdi, bekleyin. Aslında koşmasam daha iyi ama. No. Gel lan.
Etini ver bana. Et istiyorum. Kokoa. Burada daha fazla yok muydu? Ha. Ne yapıyorsun reis? Nereye bakıyorsun? Ha, dur. Ne yapıyorsun lan orada? Dur. Geleceğim. Aa, salak yok oluyor. Düşecek şimdi mal. Dur yardımcı olayım ben de. Düşerek ölmez lan inşallah. Üzülürüm. Yay. Maşallah. Neyse altı tane yeter gibi ya. Şimdi bu da fırın yapımı. Evet, kazdığımız taşları böyle koyarak. O yüzden biraz fazla topluyorum. Ve şimdi taş pickaxe yapalım. Sen çöplüksün ya da kalsın. Sonra taş kılıcı yapmışım. Bir shovel, daha doğrusu spade ve bir balta. Evet. Şimdi o zombi seslerinden nefret ediyorum. Evet, zombiler kolay da iskeletler kötü. Şöyle, şöyle, oy. Hı. Hiç maden yok lan etrafta. Ha, hayır. Yok, atlamayı düşünmüyorum. Hı, mecbur atlayacağım. Şuraya atlayayım mı bari? Şuraya atlarsam daha az can gider. Evet, hiç ananı. Ya oğlum bak senden nefret ettim ya. Harbi bezdirdin yani. Hmm, bir şey yok. Ama arkamdan bir şey gelip vurmasın da şimdi beni. Allah. Buradan bir şey çıkar ama. Yes. Başka iron. Bol bol iron. Ayran ayran. Hop. Isıtmak için kömür. Bol bol topla. Şimdi buradan bir şey çıkmasın. Bak ya yine zombiler mombiler. Ne bu tripler ya. Bu arada bu da meşale yapımı. Canavarlar karanlıkta doğar. O yüzden mağarada canavar oluyor. Gördüğünüz gibi bayağı karanlık. Evet. Gece mi oluyor lan?
Kol. Yine kol. Dur lan, kılıcı giy. Sorun olmaz. Kaç tane zombi var abi? Sesler sesler. Ben kaçar. Şuradaki ayranı da alıp gideceğim. Ama ayranı alacağım yani. Almazsam olmaz. Oh. İskelet gelmesin. Nefret ediyorum o şahıstan. La acil bir evde yapmam lazım ha. Hadi. E. Hop buraya, buradan buraya, buradan buraya. Buradan buraya. Nereden çıkıyoruz lan? Buradan buraya. Böyle, böyle. Fare sesim. Oha. Bay bay. Parkurcu çocuk. X elli beş. Hadi görüşürüz. Oh. Ne güzel dondun ya. Şimdi bir yere acil ev yapmam lazım. O yer neresi olacak? Hih. Gel. Mağaraya yakın olayım ki şey olmasın. Aa. Burası başka bir mağara mı yoksa diğerine bağlı mı acaba? Oy. Görüşürüz. İyiyim ben böyle. Niye burada zombi sesi var ya? Ya. Hı. Yes, su iyidir. Ama benim bir yere acilen ev yapmam lazım. Jungle için ev yapmayı pek düşünmüyorum. Yine odaya bir dalış ve yeni bir durduruş. Bu arada burada domuzları buldum. Domuzcuklar. Ma ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Üç tane et verdi hayvan. En son ev yapmak için bir yer arıyorduk. Hala bulamadık. Çünkü öleceğim. Şuralara bir yere. Hadi bari mağaranın içine yapayım. <laughs> Kas. Bu arada bu güzel bir ev yapma taktiği. İleride daha güzel evler yaparız da şimdi yetinmek zorundayız. Aa, odunum yok yeterince. Hiç tahta yapmadım. Tahta çok lazım, kapı yapacağım. Kaç tane tahtam var? yedi tane var. Yetmez. Oh mis. Dur ben buraya sonra geleceğim. Hemen şuraya gidip biraz ağaç kesmem lazım. Jungle ağacı kesmemiştim. Burada bu gördüğünüz kakao turuncumsu şeyler. Yeter bu kadar. Hı hı. Ee, ben oraya ineceğim.
Niye ses yapıyorsunuz? Artistliğiniz kime ya? Şuradan bir, bir şeyler gelecek ama şimdi. Ne zaman gece oluyor lan harbiden? Ha, şurada hayvan gibi ayrım var. Oh maşallah. Sübhanallah. Püf, bayağı var ya. Hmm. Bir. Craft table koy. İki. Bir kapı yap. Üç. Kapıyı dıştan koy. Dört güvendesin. Yay. Ki koyun bulamadığım için yatak da yapamayacağım. Galiba ineriz. Ama ilk önce hemen şu yemekleri ısıtmam lazım. Hmm. O ara evi de biraz hem de taş toplayalım. Taş lazım ya. Din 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 din. Şöyle. Hmm. Dünya güzel. Gece oluyor. İşte şurayı çok kapatasım var ya. Korktum ben burada. İçimde garip bir his var. Hop. Şimdi daha iyi. Hmm. Oh mis. Orada hardcore'da yemekler daha fazla doyuruyor galiba. Gözlemlerime göre. Heh. Ha kemik. Orta acil bir. Hop. Biraz chest. Tabi böyle bir tahta koymanıza gerek yok. Sadece tahta olsa değil mesela. Böyle yani tahtalar değişik olabilir. Ben bunu harcamak için yaptım. Böyle. Dünyanın en saçma yerine koydum. Dur şimdi. Havai fişek nasıl yapılıyordu ya? Hmm. O bir gunpowder nereden geldi bana?
Neyse. Bunlar renge dönüştürülmüyor muydu ya? Hadi hadi çabuk ısının. Oh, hayvan gibi etim var. Sen ısınıyor musun? Hayır, elini değil. Isınmıyorsun. O zaman şöyle. Buraya bu. Altından bu oluyor mu? Vay, bu da oluyor. Hmm, beyaz. Beyazın altına bir tane de sugar cane. Olmuyor. Kakao. Bir tane daha kakao. Bir tane daha. Fade to brown, brown, brown. Daha bir tane daha, bir tane daha her yerine. Bayağı bir brown oldu. Ama biz